İki. Üç. Bir. İki.
Don't stop the music. Don't you wanna dance with me no more? No.
Yavaş.
Hadi tamam tamam. Neyse şeye geçeyim. Bir de ben bunu nasıl gel.
Çok güzel oldu ama ben geç başladım. Tamam, tekrar yapalım.
Biraz daha aç. Bacağını biraz daha aç. Yavaş süper. Yavaş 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 elleri koy. Bir. İki. Bir. Elleri koyduk.
Ha, ben anladım. Mete ve ben şarkı söyledik ama sen söylemedin abi. Tosbik senin de söylemeni istiyor.
Peki ben şarkı söylemesem de masal anlatsam olmaz mı?
Yaşasın! Harika olur.
Peki arkadaşlar, sizler de masal anlatmamı ister misiniz? Evet! Duyamadım. Ama masal anlatırken sizler de bana yardım edeceksiniz. Anlaştık mı? Anlaştık. Çok güzel. Güneşin sapsarı doğduğu ve derelerin masmavi aktığı bir ülke varmış. Bu ülkenin gencecik bir de sultanı varmış.
Bırak. Üç. Dur biraz.
No more, no more, no more. No more, no more, no more. Don't you wanna dance with me?
Aferin sana.
Şey, şu an iyi.
Güzel. Çok güzel.
Tamam, bunu yap kaldıracağım. Ben karışmıyorum ama ona göre. Kafan değer. Bilmiyorum bu hangi ülkenin duvara doğru.
Aferin sana.
Şey, şu an iyi. Son anda. Bir daha bir daha. Aferin. Olsun. Çok iyi. Üç. Bir. İki. Üç. İki. Ayakları koyduk. Üç.
Varmış. Sultan adını hep kitaplardan duyduğu mutluluklar ülkesini merak eder dururmuş. Ve emir vermiş, ordu hemen toplanmış. Genç sultan atına atlamış. Sağında ve solunda iki aslanı varmış. Aslanlar kükremeye başlamış. Vaa! Hadi hep beraber yapalım. Vaa!
Sonra sultanın atı şaha kalkmış ve kişnemeye başlamış.
Hadi arkadaşlar beraber yapalım.
At şaha kalkar kalkmaz borazanlar çalmaya başlamış.
Me no more, no more, no more, no more, no more, no more, no more.
Bırak. Patlat Zehra. Üç. Dur biraz. Harika, aferin. Çok güzel.
Aynı anda binlerce askerin attığı adımlar sanki bir devin alarm sesleri gibi etrafı titretiyormuş. Güm, güm, güm. Günlerce yol gitmişler ama aradıkları ülkeyi bir türlü bulamamışlar. Yolda yaşlı bir bilgeye rastlamışlar. Sultan yaşlı adama mutluluklar ülkesinin yerini sormuş. Şu yolu dümdüz devam edin, karşınıza çıkacak en büyük ülke mutluluklar ülkesidir demiş ve ortadan kaybolmuş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. O kadar yoldan sonra karşılarına çıkan en büyük ülke kendi ülkeleriymiş.